Şimdi yeni karavanımı yeni aldım. Yıldırgan Tekniğe geldim. Bazı eksiklerimiz vardı karavanda. Tabii tam detaylı, dolu bir şekilde almıyoruz. Dış aydınlatmaya ihtiyacımız vardı. Tenteye ihtiyacımız vardı. Webasto'ya ihtiyacımız vardı. Yıldırgan Teknik halletti. Gerçi bütün karavan sayfalarında yayınlamıştım. Teşekkür ederim yani, sağ olsun Sedat arkadaşım yardımcı oldu. Şimdi gösterelim şeyimizi. Kumanda sistemiyle çalışıyor. Kumanda. Hiç içeri girmeye gerek yok. Sineklik almaya da gerek yok. Çünkü kapı kapalı olacağı için. Ama tabii sineklik takarsanız önemli. Sistem bu şekilde. 4 çıkışlı aldık. Tuşa bastığımız zaman açılıyor. Tuşa bastığımız zaman kapanıyor. Mükemmel bir sistem. Webasto'yu da gösterelim isterseniz. Webasto'nun bağlantısını buraya verdik. Panelimizi buraya taktık. Egzoz çıkışları altta. Webasto tam buraya yerleşti. Depolama alanı bile bıraktı. Sedat kardeşim sağ olsun yardımcı oldu. Daha yeni tanıştım ben de Sedat'la. Webasto'muz burada. Türk malı Sava marka. Isıtmasını denedik. Çok güzel ısıtıyor. Karavanımız bu şekilde. Daha tabi eksiklerimiz var. Nedir mesela eksiklerimiz? Tente yaptıracağız. Termodinamik şofben taktırabilirim. Belki çok gerekli mi onu da bilmiyorum ama Sedat kardeşim halleder. Bir de klima işini çözecek inşallah. Karavanda klima işini Sedat kardeşim çözecek inşallah. Görüşürüz.